Selamlar arkadaşlar, yeni bir D B D videosundayız. Bu bölümde Maraz'la oynayacağız. Çok başarılıydı bu arada, yalan yok. Oyuna geçmeden önce hemen size avantajlarımı gösteriyorum. Neler yapacağımızı anlatıyorum ve hızlı bir şekilde oyuna geçiyoruz. Avantajlarımızda ilk olarak Efsun ölümsüz avantajımız var. Ölümsüz etkinken herhangi bir sönük totemin dört metre yakındaki kurbanların hallerini görüyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir özellik. Asıl güzel olan özelliği Umut Yiyen var. Efsun'un bir avantajımız. Onu da anlatacağım. Eğer Umut Yiyen'i yıkarlarsa ölümsüz devreye giriyor ve Umut Yiyen'i koruyor. Yani ölümsüz kalkıyor ortadan. Umut Yiyen yine ayakta. Eğer Umut Yiyen de yıkılırsa hiçbir işlevi kalmıyor. Umut Yiyen'i koruyacağız. Umut Yiyen'i niye koruyoruz? Hemen onu açıklıyorum. Kurbanı asıyoruz kancaya. yirmi dört metre uzaklaşıyoruz. Onu kurtarıyorlar. Nişan kazanıyoruz. Bu üç kere kurtardıklarında kurbanı, tüm kurbanlara zayıf durma etkisi uyguluyoruz. Tabii ki tek yiyeceklerini görüyorlar. Bu gördüğünüz ikon var arkadaşlar. Bu simge direkt bir şekilde kurbanların da sağ alt tarafında çıkıyor. Yani ben de Umut Yiyen olduğunu anlıyorlar. Dolayısıyla bunu arayacaklar hızlı bir şekilde. Yani bunun totem bulana kadar herkese yakalamaya çalışacağım. Tek atmaya çalışacağım. Vuruşta e, yere düşüreceğiz. Çok güçlü oluyor. beş nişanda da eğer kıramazlarsa ve beş nişan birikirse direkt mor yapabiliyoruz. Ellerinizle öldürebiliyorsunuz. Ama bu kırılırsa, bu kırılmasına karşın yine de ben mori koydum, adak. Bu da son asılışlarında direkt ellerinizle öldürebiliyorsunuz kurbanları. Üçüncü avantajımız her katile giden mükemmel bir avantaj. Kandırıkçı. Atlama hızımız yüzde on beş artıyor ve atladığımız yeri mahluk on altı saniye boyunca kapanıyor. Tabii ki bunu bir pencerede bir atlama noktası kapanıyor. Çok güzel bir avantaj. Yani arda arda loop yapamayacaklar. Uzun uzun oyalayamayacaklar. Üçüncü avantajımız bu. Son avantajımız ise ver gazı. Tamamlanan her jeneratör için mücadelenin geri kalan kısmında yerden adamı kaldırma, adamı yere bırakma, pencereden atlama, jeneratörü bozma ve palet kırma hızları yüzde dört artıyor. Her jeneratör bitince iki jeneratör bitiriyorlar mesela, yüzde sekiz oluyor. üç jeneratör bitiriyorlar, yüzde on iki. Böyle ilerliyor. Tüm jeneratörler bitince de yüzde yirmi oluyor ki mükemmel oluyor. Çok çok hızlı oluyor. Tabii bütün jeneratörler bitince ne anlamı kalıyor derseniz yine palet e, kırarken ya da bir yerden atlarken falan yine işimize yarayacak. Bunu koymayı tercih ettim. Diğer eklentilerimize gelecek olursak akın esnasında dönme hızımızı biraz arttırıyor. Veba safrası var. Bir de yüksük otu var. Akın sonrasındaki iyileştirme hızını biraz arttırıyor. İki de eklenti koyduk. Bu şekilde arkadaşlar. Fenerbahçeli marazımızla, Fenerbahçeli pardon, Barcelona marazımızla, Barcelona mı emin değilim. Milan da olabilir. Hemen hazır diyelim.
Sinovac zamanı.
Ve ana yuvasındayız arkadaşlar. Kızıl Orman. Güzel, fena bir harita değil. Hemen şu tarafa doğru koşalım. Sanki buralarda hissettim bir anda. Bir anda içim öyle bir şeyler doğdu. Bakayım. Acaba gerçekten kalbimiz temiz mi bakalım. Oo, gerçekten de buradaymışsın. Hislerimde yanılmadım ha dedecik. Gel bakalım. Hmm, güzel pencere açık. Bakalım totem totem sandım o varil. Totem değilmiş Allah'tan. Önce bir tane normal yapıştırayım. Ondan sonra akınla geliyorum kafana vurmaya. Hadi.
Nereye doğru gitti sizce bu? Vallahi atlattı beni. Aha o, o tarafa gel gelmiş. Burada. Merhaba. Selam. Vurdun mu? Vurdum vallahi vurdum. Gel bakalım. Palet yemeyiz dedim. Yemedik, güzel. Şöyle hemen asayım seni. Bitti, jeneratörler bitti dede senin yüzünden. Hemen hızlı bir şekilde gitmem lazım. Kafa ata ata. Pimpon topu gibi seke seke gitmem gerekiyor. Burada kimse yok. Hmm. Seni gördüm. O kaçanı gördüm. Yalnız totem ne kadar güzel yerini belli etti değil mi onun? Harika harika belli etti yani. Kurtarlar güzel. Şuraya doğru bir yere doğru gitti. Burada. Güzel saklanan bir takıma denk geldik ha. Burada bulabilir miyiz sizce arkadaşlar onu? Zor bir ihtimal ama imkansız değil. Merhaba. O da bitti ama ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Hiçbir fikrim yok ne yapacağımızla ilgili. <laughs> Kaçırabiliriz şu an ya. O palete vurmaması lazım. Düşürmemesi. O paleti düşürmemen lazımdı ya. Geri dönelim şu jeneratöre. Abi çok basit bir palet yiyoruz biliyor musun? Buraya geri dönmemiz lazım. Yakaladım galiba. Güzel. Seni blend etti. Ha, sen çok serserisin sen. Sen çok serserisin biliyorsun değil mi? Aa, burayı terk etti. Garip de. Güzeldi güzeldi. Al bakalım sen çok serserisin köpke. Sinovac'tan kaçış yok kardeşim. Şuraya asayım seni. O jeneratöre gitmesen. Sen şu astıktan sonra hemen o jeneratöre gidip o jeneratöre bir kafa, bir göz. Allah, ırmağa gittik yine, çarpamadık. Bir tanesi daha bitti. İki nişan oldu. Aha bir, bir ikisi burada, bir dakika. Birileri var burada ha. Dedi selamünaleyküm. Geldim. Hop buradayım, hop oradayım. Bak takip edemiyorsun. Hop oradayım, hop buradayım. Güzel, iki oldu. Paleti düşürür büyük ihtimalle. Düşmeyi tercih etmedi. Güzel. Dedem. Güzel fake'ler ama. Güzel fake'ler bak, yalan yok, güzel fake'ler. Orada oraya vurdu. Oo, burada birisi, bir dakika, totem. Sen ulan bırak lan totemimi. Bırak ulan totemimi. Abi yine bak, yine aynı senaryo yaşandı bak. Ya bu efsunlu kardeşim bu adam ya. Yemin ediyorum bu adam efsunlu kardeşim.
Bak bak serseriye bak, bizi oralardan dönüyor mönüyor bir şeyler, olaylar yapıyor, görüyorsun değil mi? E, oradaki paleti de kırdın koçum. Şimdi ne yapacaksın peki? Hı? Oradaki paleti de kırdın. Şimdi ne yapacaksın? üç oldum nişanlar. Güzel. Şimdi benim Gen Rush zamanım. Hadi bakalım. Gelin bakalım. Aa, oraya asamam totem. Oraya asamam ya. Totem var orada. Şuraya götürmem lazım. Sinovac yapmam lazım. Bu arada kurtulur mu benden mi? Kurtulamayacak. Kurtulamayacaksın. Kurtulamayacaksın. Güzel. Hemen şu tarafa doğru gidelim. Şurada muhtemelen onlar birbirlerini iyileştiriyorlar burada bir yerde. Burada adam var mı? Burada kimse yok. Oo, kendini kancını attın ha. Bu arada tek atmam gerekiyor bunlara. Eğer bunları tek atamazsam arkadaşlar, yani avantajı çalıştıramazsak kaybettik yani, söyleyeyim, haberiniz olsun. Hmm, birisi jeneratörü dokunmuş burada. Bir, bir jeneratör dokunmuş. Böyle vuralım. Böyle gidelim. Ah be, G G. Hiçbir şey yapamam bu saatten sonra. Kim kırdı lan bu totemi? Kim elledi lan totemimi? Ha, bir de totem elledikten sonra burada jeneratör mü yapıyor abi? Terbiyesiz. Ha? Totem elledikten sonra, totemi kırdıktan sonra bir de burada jeneratör mü yapmaya devam ediyor? Çok başarılıydı bu arada. Yalan yok. Çok başarılıydı. Yalan yok. Gerçekten yalan yok. Hop. Orada güzel nasıl attı o fake ya? Harbi helal olsun ha. Onu yakalamamız çok zor orada bu arada ya. Şuraya gitmem lazım. O dönecek duracak abi orada. Göremiyorum ki adamları. Neredeler bulamıyorum. Hmm, yaralı yapıyorlar bu arada jeneratörler. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun, yaralı yapıyorlar. Kendilerinden çok eminler abi. Kendilerinden o kadar eminler ki. Slug zamanı yapmamız lazım bu arada.
I'm sorry ha.
Bunu tekrar bitti zaten oyun da. Belki bir kişiye mor yapabiliriz. Bu da gelsin abi. Nereye, nereye gidiyorsun sen? Ha? Nereye gidiyorsun? Totemimi kırıp nereye gittiğini sanıyorsun? Seni de buraya salım. Diğerleri bitti bile jenler aga. Aga bitti. Aga bitti jenler. Slug zamanı. Dede, dede nerede acaba o dede? Tamam, bu geri sarıyor, güzel. Şurada mı acaba dede? Peki oyun buradan dönmedi mi arkadaşlar? Öyle bir ihtimal var mı? Zor gibi gözüküyor ama. Ulan var ya, sen var ya okumuşsun girmişsin oyuna ya gerçekten. Emin ediyorum okumuşsun girmişsin oyuna kardeşim. Aha. A.
Aga böyle bir şans yok. Gerçekten böyle bir şans yok. Şarjı bitti. Oyun harbi G G. Mouse'un şarjı bitti çünkü. Ulan. Hiç had- İnsan bir haber verir değil mi şarjım bitiyor diye? Kardeşim. İnsan bir haber verir ya. Ne yapıyor burada bu ya? Hı, ne yapıyorsun sen orada? Win torbası mı var? Yok galiba. İnsan bir haber verir de ateşin üstünde tamam. Közleyerek demek ki istiyorsun aşıyı. Yapıştır abi, sapla aşıyı. Şu Ivan Nicho'yu da yakalarsak çok güzel olacak. Yap Sinova abi. Kaçamazsınız. Kaçamazsınız, imkanı yok. Yani eğer şey gitmiş olsa bile avant, diğer avantaj Sinova yaparım abi. Şuna bir vuralım. Bu bitti de zaten. Belki o doktora da yapabiliriz. Çünkü bir oyunda iki doktor çok fazla. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Tepedeki jeni yapan var mı peki buradaki jeni? Bakalım. Evet, buradaki jen de bitiyor. Buradaki jen de bitmek üzere. İkisi de bitti ya. Eğer var ya, size bir şey söyleyeyim mi? Balans var bunda da büyük ihtimal. Aa, balans da yokmuş. Lan be. Abi güzel pencereler açık ya.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Nasıl oynuyorsun kardeşim? Nasıl bir gameplay bu? Çözemedim ki seni. Ee, şöyle yapacağım. Basement'ı asamam çünkü şuraya gitmem lazım. Şuraya gitmem lazım. Basement'ı asarsam buradaki bitecek. Aha, burası da bitmiyor. Güzel. Geri dönebiliriz. Demek ki hepsi burada. Şuna da bir Sinovac yapabiliriz belki. <laughs> Abi mouse'un mouse'un şarjı bitti ya. Öyle bir şey var mı ya? Gerçekten şu an güzel bir gen savunması yapabiliriz aslında buraya. Seni oğlum sen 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 hiç öyle kaçabileceğini mi sanıyorsun sen şu an? Sen Sinovac'tan kaçabilecek misin şu an sence? Hı? Sinovac'tan kaçış var mı? Lan kaçıyor. Vay serseri. Bir de dolaba molaba giriyor, görüyorsun değil mi? Nereye gitti bunlar bu arada? Burada mısınız lan? Aha, buradalar galiba. Sen acelen nereye senin? Sen nereye gidiyorsun ha? Biraz acelemiz var galiba. Hadi be. Trade olsaydı abi. Böyle de fütursuz kullanılmaz ki palet kardeşim ya. Böyle de fütursuz kullanılmaz ki ya. Belki bir ihtimal var mı? Ulan be. O kadar kritik yerlerde vurmam lazım ki şunu şu an. Kazanmam için. O kadar kritik yerlerde vurmam gerekiyor ki. Ama vuramıyoruz o vuruşları işte. Bunlar nerede iyileştiriyorlar birbirlerine? Abi yoksa bu kapıya mı gittiler? Vallahi bu kapıya gitmişler. Burada bir yerdeler aga. Buraya doğru dönüyor olabilir. Buraya doğru geri geliyor olabilir o. Bak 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 serseriye buraya sürünmüş. Bunu, bunu almamız lazım. İyileştirirler birbirlerini. Şöyle yapacağız. Basement'a sokacağım bunu, tamam mı? Basement'a götüreceğim arkadaşlar. Çok kritik yerlerde vuramadık abi vuruşları. Bir de şu mouse bitirdi bizi. Şu mouse var ya, yok etti bizi. Bitmeseydi bir yirmi saniye sürdü. Tekrar kablosunu falan takmam. O ara zaten bitti oyun. Yoksa kazanmıştık yani, her türlü bizdeydi.
Gel kardeşim gel. Sen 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 çok kaşındın biliyorsun değil mi? Sen çok kaşındın biliyorsun değil mi? Sinova yapacağım sana. Şansın yok yani. Bakalım. Bu arkadaşımız ne yapacak şimdi? Buna da bir tane vursam. Borrow time yok. Güzel. Gel lan buraya. Seni yakaladım oğlum. Sen, sen hiç kaçış yok. Senin hiç kaçışın yok. Gel buraya. Sana bir yapacağım Sinova. Hem aşı randevusunu alıyorsunuz. Hem de kaçıyorsunuz ha serseriler. Pıt. Gel bakalım. Sıradan hepinizi alacağım şimdi, merak etmeyin. Şu şöyle. Bir Sinovac da şuna. Gel gel. Ki, kime yapayım abi Sinovac? Sen kaçamazsın sen. Gel. Aşıdan öyle kaçış yok kardeşim. Ha, çabuk çabuk. Arkadaşı da gidiyor bak, kaçıyor. <laughs> Kaçak var bir tane. Kaçak var bir tane. Çabuk onu da yapmam lazım. Gidiyor bak, sürünüyor serseri. Kaçak nerede kaçak? Doktor. Doktor gel buraya. <laughs> Ne dedim sana? Bir oyuna iki doktor fazla dedim kardeşim sana. Bir oyuna iki doktor fazla dedim sana değil mi? Güzel. Kimse kaçamadı arkadaşlar aşıdan. Bence gayet güzel oyundu. Kafiydi. Amansız katil abi. Kaçırtmadık. <laughs> Güzeldi güzeldi. Hani çok iyi döndü oyun yalnız ha. G G. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen daha fazla D B D videosu için de videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olun ve yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.